Şimdi şunu bir daha alalım. Bu sefer kaydı açtım. Ha, Bahadır'ın sorusu. Size de mi sordu? <laughs> Soru hatalı diye. Yok, soru hatalı değil. İlla ki adam tarihçi ya. Taktı mı takar ona. Bizde kronik sıkıntı o. <laughs> Şimdi Minber gazetesini bir daha bir demişler. Minber'den bir daha bir bahsediyorum. Neredeydi Minber, neredeydi? Bak buradaydı Minber. Şimdi Minber gazetesi Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmadan önce İstanbul'da o 6 aylık sürede kalıyor ya. Şurada bak yazmışız. Mustafa Kemal Samsun'a çıkmadan önce 6 ay İstanbul'da kalmış ve bu 6 ay süre içinde İstanbul'da Minber gazetesini çıkartmış Ali Fethi ile beraber. Bu gazetenin isim babası Mustafa Kemal olmuş. Yo yo yo, takma adı falan yok. Minber gazetesini çıkartmışlar. Tamam. Şimdi gelelim Amasya'ya. Ben teşekkür ederim. Amasya genelgesi önemli bir genelge. Bir saniye, şunu bir düzeltmem lazım. Hmm. Mustafa Kemal Samsun'dan sonra Havza'dan sonra Hatip değil miydi takmadı? Mustafa Kemal'in minberde. Bir bakayım. Sanırım burada değildi Hatip ismi ya. Bir bakayım, ona göre cevap vereyim. Emin olalım, ona göre bir şey söyleyeyim. Şimdi Mustafa Kemal en son Havza'daki birinci çağrılıştan sonra nereye geçecek? İşte diyorum ya bak, öyle bir bilgi dolanıyor ortalıkta. Bir bakayım, ona göre net bir şey söyleyeyim. Çünkü bu sınav yaklaştıkça sağda solda çok fazla bilgi kirliliği yaşanıyor. Ondan dolayı abi bakayım, emin olayım, ona göre söyleyeyim size. Bildiğim kadarıyla değil.
Şimdi Mustafa Kemal Amasya'ya gelirken, Havza'dan Amasya'ya gelirken yolda oturdu. Amasya genelgesini yazdı. Amasya genelgesini bir kara kalem şeklinde yazar ve Amasya'ya geldikten sonra şuradan başlayalım. Mustafa Kemal <coughs> Amasya genelgesini Saray Düzü kışlasında karanlık odada yazmış. Yanında Cevat Abbas da var. Beraber oturmuşlar, yazmışlar. Bu bir. İkincisi, Amasya Genelgesi'nin en önemli özelliği ne? Milli mücadelenin gerekçesi, amacı, yöntemi ilk kez burada bahsediliyor. Hep bunu söylüyoruz bak. Bunu da aklımızda tutacağız. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni karalamış, yazmış. Yazdıktan sonra Amasya Genelgesi'ni önce Ali Fuat'a, Ali Fuat Cebesoy'a, daha sonra Rauf Orbay'a, ardından Kazım Karabekir'e, milli mücadelenin amacı, gerekçesi, yöntemi. Artı Cemal Paşa'ya yollamış. Bunların içinde en güzel cevap Kazım'dan gelir. Kazım Amasya Genelgesi'ni okuduktan sonra Mustafa Kemal'e yazdığı telgrafta der ki, ben ve 15. Kolordum emrinizdeyim paşam der. Yani önce Amasya Genelgesi'ni bunlara bir onaylattı. Ondan sonra yayınladı. Bu şu anlama gelir. Milli mücadele kişisellikten çıktı. Ve Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra dedi ki bundan sonra İstanbul Anadolu'ya değil, pardon, tam tersi. Pardon. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra demiş ki bundan sonra Anadolu İstanbul'a değil ya İstanbul Anadolu'ya tabi olmak zorundadır dedi. Yani Mustafa Kemal artık milli mücadeleden dolayı destek alıyor mu? Alıyor. Bir bunu aklında tutacağım. İkincisi, KPSS'nin gıcıklığı çıkarsa soracağı Cemal Paşa.
Yok. İmzalayan, onaylayan değil. Hepsi onayladı, hepsi kabul etti. Cemal Paşa kim? Cemal Paşa, Kanal cephesindeki Cemal Paşa değil. Kim bu Cemal? 5. Ordu Müfettişi Cemal. O üç paşalardaki Cemal, Talat, Enver nereye gitmişlerdi? Yurt dışındalar. Bu Cemal 5. Ordu Müfettişi Cemal'dir. Yani aynı Mustafa Kemal gibi bu da 5. Ordu Müfettişi olarak Anadolu'ya gönderilir. Mustafa Kemal'in görevdaş olarak ikizi. Bu da o tarafa gidecek. O tarafta Mustafa Kemal'in görevlerini yapacak. Şu 9. Ordu Müfettişi olarak. Anladık? Başka? Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nde nelerden bahsetti? Dur bakayım. Şuradan gidelim bak. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nin maddelerinde bizde nelerden bahsedecek? Bir, vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Burada Amasya Genelgesi'ni, daha doğrusu milli mücadeleyi neden yapıyoruz? Bundan bahsediyor. Amaç, gerekçe. Bunlardan ilk defa bahsediyor bak. Artı Mustafa Kemal gene Amasya Genelgesi'nde İstanbul hükümeti ve padişah üzerine düşen görevi yerine getirmez ise sorumluluğunu yerine getirmemektedir. Pardon, getirmez ise değil. İstanbul hükümeti ve padişah üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu da Türk halkını yok saymaktadır. Bu da aynı şekilde gerekçedir bak. Artı İstanbul hükümeti ve padişah bu maddeyle aslında nasıl diyeyim sana geri plana atılmaktadır. Başka en önemli maddelerinden bir tanesi şu. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Şurada milletin azmi milli mücadelenin yöntemi. Yani biz milli mücadeleyi kiminle yapacağız? Türk milletiyle, milletin azmiyle yapacağız. Artı milletin kararı kurtaracaktır diyor. Milli mücadele bittikten sonra milletin kararı uygulanacak. Yani Mustafa Kemal ilk kez üstü kapalı bir şekilde Cumhuriyet rejiminden bahsediyor ha.
Yani halkın yönetimi diyor, milletin kararı alınacaktır diyor bak. Başka? Mustafa Kemal artı bir diğer maddede milletin sesini tüm dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak bir heyet kuralım diyor. Yani neyden bahsediyor? İlk kez temsil heyetinden bahsediliyor. Bak temsil heyeti çok çok önemlidir. Temsil heyeti deyince üç yer aklımıza gelecek. İlk kez bahsedildiği yer Amasya. Doğu'yu temsilen de olsa ilk kez kurulduğu yer Erzurum. Tüm yurdu temsil haliyle nerede kuruldu? Sivas. Temsil heyetinin önemi ne? Temsil heyeti birinci TBMM açılana kadar bizi yöneten meclis. Onun için çok çok önemlidir. Artı Mustafa Kemal ne diyor? Anadolu'nun en güvenli yeri olan Sivas'ta bir milli kongre artı Erzurum'daki kongreye de katılalım diyor. Ana! Bir saniye. Erzurum'daki kongreyi Mustafa Kemal düzenlemiyor mu lan? Erzurum'daki toplanan kongreye de katılalım diyor. Aynen. Erzurum Kongresi'ni kim yapıyor? Kazım. Bak, yani Erzurum Kongresi kararı çok öncesinde alınmıştı. Mustafa Kemal'in bizzat düzenlediği tek kongre var. Sivas. Adam biliyor kardeş memleketin aslını bak. Başka? Mustafa Kemal gene aynı şekilde yani Samsun'da Havza'da söylediği gibi kimse silah bırakmasın, kimse teslim olmasın, bir adım dahi geri atmasın dedi. Amasya Genelgesi'nde. Mustafa Kemal bu belgeyi yayınlayarak ulusal hareketi başlatan ilk resmi belgeyi de yayınladı. Türk İnkılabı'nın ihtilal safhası başlamıştır. Türk İnkılabı nedir? İhtilalcidir, darbecidir. Bu ihtilal safhasını başlatıyor artık. Artı Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni yayınladıktan sonra ikinci defa çağrıldı İstanbul hükümeti tarafından.
Mustafa Kemal Amasya genelgesini tüm yurda gönderecek. Bunun üzerine de İstanbul'dan Kral FM'den bir istek parçası çalınacak. Gel gel sarışınım gel diye. İkinci çağrılış bu. Mustafa Kemal bu ikinci çağrılış sonrasında ne yaptı? İstifa etti. Peki Mustafa Kemal Amasya genelgesinden sonra istifa etmiş. Nerede istifa etti? Hı? Çok güzel soru oluyor var ya. Aa, Erzurum, Erzurum. Mustafa Kemal Amasya genelgesinden sonra istifa eder ama istifa ettiğinde nerede? Erzurum'da. Sarı Erzurum'a geldiğinde bir telgraf verdiler eline. Kazım Karabekir Mustafa Kemal'i Erzurum'da görünce vay kardeşim sarım hoş geldin dedi. Sarıldı. Dedi ki gel la karnın açtır. Bir cağ kebabı yiyek dedi. Gittiler güzelce celcör cağ kebapta bir cağ kebabı yediler. Daha sonra Mustafa Kemal'e dedi ki gel dışarıya çık bir de cuvara çek çay çek dedi. Dışarıya çıktılar tam cuvarayı yaktılar. Kazım cebinden telgrafı çıkarttı. Dedi ki la sarı bu da sağa gelmiş dedi. Mustafa Kemal şöyle bir baktı ki yazıyor. Mustafa Kemal görevinden alınmıştır. Hı. Emirlerine uymayın. Hı. Gördüğünüz yerde de vurun anasını satayım diyor. Yani kurala uymazsa da vurun diyordu tutuklamaya karşı gelirse. Mustafa Kemal onu görünce dedi ki lan taktığın şeye bak Kazım. O iş kolay lan dedi. Telgrafçıya gidek diye ki Mustafa Kemal burada yok deyince Kazım telgrafın arkasını çevirdi. O iş zor kardeşim dedi. Niye? İstanbul hükümeti de uyanık. İlk yazdığı telgrafı Havza'ya yazmıştı. Şimdiki yazdığı telgrafı tüm yurda yazdı. Yani herkes biliyor ki Mustafa Kemal görevden alındı. Mustafa Kemal hangi görevden alındı? Ha? Bak şimdi. Değil mi? 9. Ordu müfettişiydi Mustafa Kemal. Ha şu birinci çağrılışta. İnşallah yapmaz KPSS. Gerçi yapar mı lan? Uşak şöyle diyeyim bak. Mustafa Kemal görevden alındı. Nereden istifa etti diyoruz? 9. Ordu Müfettişliği. Bence de yapmaz. Aslında Mustafa Kemal 9. Ordu'dan istifa etmedi.
Üçüncü ordudan istifa etti. <laughs> Üç nereden çıktı? Üç nereden çıktı biliyor musun Manda? Bak şimdi. Mustafa Kemal şurada birinci çağrılış var ya Havza'da. Görevinden alınmıştır diye. <laughs> Mustafa Kemal burada zaten 9. Ordu'da görevden alındı. Yeni bir göreve atandı. Ne o? 3. Ordu'la. Rütbesi düşmüyor. 3. Ordu'ya alınıyor Mustafa. Ordu müfettişinden alınıp 3. Ordu'ya görevlendiriliyor. İnşallah. Yani karşınıza bir yerde çıkar da 9. Ordu'dan mı alındı, 3. Ordu'dan mı diye. <laughs> Dışarıda gördüm. Vallahi inşallah. Ha bak ona da geleceğim İpek. Dur şu 9. Ordu ile 3. Ordu şokunu bir atlatak. Ondan sonra oraya da gelecek. <laughs> 9 bile olsa 3 yaparım. Vallahi uşak. Ne zaman 3'e alındı Mustafa Kemal? Bak. Şu Havza'da birinci çağrılış var ya Hülya. O birinci çağrılışta diyor ki Mustafa Kemal görevden alınmıştır. Yani Mustafa Kemal 9. Ordu'dan alındılar. Bak görevden alınmış diyor. Mustafa Kemal'in emirlerine uymayın. Gördüğünüz yerde de tutuklayın diyor. Zaten Mustafa Kemal burada 9. Ordu müfettişliğinden alındı. Nereye verildi? 3. Ordu'ya. İstanbul'a çağırıyorlar. 3. Ordu da senin görevin, gel buraya diyor. Mustafa Kemal şurada Amasya'da istifa ediyor ya. Nereden istifa ediyor? 3. Ordu. Anladınız mı? Ya da mantıklı oturdu mu? Daha adamı görevden almış. Ha işte anladım da. <laughs> Soruda çıkarsa ne yapar? Kafan karışmasın İpek kuzum. Maalesef burası çok kötü kafa karıştırıyor işte. Ben bunu alanda anlatırken de öğrenci çok fazla şey yapıyor. Vallahi çok güzel rakip elettirir bu ha. Haberiniz olsun. Mustafa Kemal birinci telgrafta ne diyor Havza'da? Mustafa Kemal görevden alınmıştır. Zaten 9. Ordu müfettişliğinden alındı bak burada.
<laughs> Bugün burada yemin edin. Bu bilgi buradan dışarıya çıkmayacak. <laughs> Mustafa Kemal'i burada 9. Ordu'dan almışlar bak. 3. Ordu'ya verdiler. Onun için Mustafa Kemal Amasya'da 9. Ordu'dan değil 3. Ordu'dan istifa etti. Anlaştık değil mi? <laughs> O zaman şöyle yapak uşak. İban'ı yollayayım. Bir 50 kağıdınızı alırım bak. Eğer ki soru çıkarsa da bak soru çıkar da bu sene 3. Ordu'yu alırsa kardeş kafadan 1000 lira daha alırım. <laughs> Harbi atama getirir biliyor musun? Yani böyle bir şey yaptığını düşünsene. Piyasada hep 9. Ordu diye gidiyor. <laughs> Canınız sağ olsun uşak. Yeter ki doğru bilgiyi yapıştırın kafaya. İnkılap bunun için sıkıntı işte. Namussuz KPSS. A böyle deşiyor deşiyor. Diyor ki dur hele diyor. Öğrenci hep yıllardır böyle biliyor. Şunu bir çek bakayım diyor. Çat bir patlatıyor. Öğrenci diyor ki vay senin ben. Ya tamam. Burayı anladık değil mi? Mustafa Kemal 9. Ordu değil 3'te. Şimdi İpek sen neyi sordun? İstifa mı etti? Görevden mi alındı? Ay Hilal. Vallahi çok sevinirim. Atanmana da gerek yok ki. Şimdiden de alabilirsin. Vallahi. Ha. Mustafa Kemal görevden alındı. <laughs> Teşekkür ederim. Ama Mustafa Kemal ne diyor? Bak. Sen kim köpek? Beni görevden almak. Asıl ben istifa ediyorum diyor. Yani Mustafa Kemal burada damat Ferit tarafından görevden alınıyor. Görevden alındı. Damat Ferit'in böyle bir şey yapmaya yetkisi var mı? Yok. Çünkü Mustafa Kemal'i göreve getiren, 9. Ordu müfettişliğine getiren kimdi? Vahdettin. Mustafa Kemal bunu hatırlatıyor Vahdettin'e. Sen kimsin ki la beni görevden alıyorsun diyor. Ben istifa ettim diyor. Onun için Mustafa Kemal ne yaptı? İstifa etti. Ha? Yetki yetki. Anladın İpek?
Yani Mustafa Kemal görevden mi alındı? Damat Ferit tarafından alınmaya çalıştı. Ama Mustafa Kemal ne diyor? Sen alamazsın ki diyor. Ben istifa ederim diyor. Hani Türk filmlerinde oluyor ya. Çık git lan, kovdum seni diyor. O da geri dönüyor, ne diyor? Hayır. Sen beni kovamazsın. Ben istifa ediyorum. Mustafa Kemal'inki de öyle. Sen kimla beni kovuyorsun? Ben istifa ediyorum diyor. Başka? Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Peki. <coughs> Mustafa Kemal Amasya'dan ayrılmadan önce. Ha, artık sivil miyiz? Siviliz. O zaman soruyor. Mustafa Kemal Sine-i Millet'e nerede döndü? Aha burada. Tamam. Ya gizli imzalayanlar salla. O kadarını da sormasın Handan. Sine-i Millet'e Mustafa Kemal nerede dönüyormuş? Amasya Genelgesi sonrası. İstifa etti ya. Artık sivil. Ne zamana kadar Sine-i Millet'te takıldı? Yani ne zamana kadar sivil takıldı? Aynen öyle. Baş komutanlık verilene kadar. Başkomutanlıkta ne kadar takıldı? Cumhurbaşkanı seçilene kadar. Ha. Arada gitti geldi eyvallah. Yani ilk önce bir geçici olarak veriliyor, sonra daimi veriliyor ya. Büyük taarruzda. Heh. O arada tamam eyvallah ama genel olarak ne diyor? Başkomutanlıkta nereye kadar takıldı? Cumhurbaşkanı seçilene kadar. Başkomutanlık ne zaman verildi? Eskişehir, Kütahya sonrası, Sakarya öncesi. 3 ay 3 ay. Bunu da çözdük. Artı hadi bir bilgi daha. Mustafa Kemal'in Amasya'dan çıkışı. Cuma günü. Rabbim atamanızı vere inşallah. Amasya'ya. Mustafa Kemal Amasya'dan Cuma günü ayrılır. Şehzadebaşı Camii'nde Cuma'yı kılar. Cuma namazını kıldıran eski Amasya müftüsü Hutbeye çıkar, Cuma hutbesinde dedi ki, uşak, bugün camiye yardım, milli mücadeleye yardım olacak dedi. Sizden dedi bir ricam var. Lütfen herkes milli mücadeleye Mustafa Kemal Paşa'ya maddi yardımda bulunsun dedi. Not. Milli mücadelenin ilk, yok çörekçi değil. Dur lan böyle sorunca birden unuttum ha. Neydi lan? Dur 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 gelir şimdi. Milli mücadelenin ilk maddi yardımı. Abdurrahman Hoca. He. Abdurrahman Kamil Hoca. Ulan çörekçi deyince aklım bizim Kamil Hoca'ya gitti. O ikisini çakıştırdım, Kamil'i unuttum ha. Rıfat Börekçi. Çörekçi nereden çıktı Allah canını almaya Esra senin var ya. Abdurrahman Kamil Hoca. 5 altın para maddi yardımda bulundu. Milli mücadelenin ilk maddi yardımını da yapan bu. Börekçi diye düşün. Ben de işte onu çörekçi börekçiye bağladım ya. Bir an çörekçiyi görünce o geldi aklıma. Çay buz gibi olmuş. Amasya genelgesi bu bak. Kafamıza takılan, soru işareti olan, hocam şu neydi ya diyen. Ahmet Hulusi Efendi'nin önemi var mı? Tabii ki önemli Ahmet Hulusi de. Denizli müftüsü. Adam destek verenlerden bir tanesi. Ben elendim sizde abi. <laughs> Yok yok yok, cami önemli değil. Burada Abdurrahman Kamil önemli. Yok kardeşim, çok detay olur Yavuz. Ta onlara dalacak olursak var ya, oho, tövbe çıkamayız işin içinden. Ben size Amasya genelgesini nereden baksan 2 saat 3 saat anlatmak zorunda kalırım. O kadar detayına gerek yok. Zaten şuradaki detay kafayı bayağı bir yakar. Artı şurası da doğru düzgün verilmiyor. Yani şu ikisi, şu ikisi geldi mi patlar. Tamam.
Peki. Hadi inşallah gelsin inşallah. Vallahi ben bu sene zor bekliyorum ha tarihi, haberiniz olsun. Bu sene doğru düzgün şu atamalar matamalar falan filan. Atamayı az verecekse tarihi kısıyor çünkü. Erzurum Kongresi. Bak eşeğe sağlam alıyor ya <laughs> Marzi. <laughs> Bir daha söz verin diye. Söz kız söz. Ben de derste anlatmayacağım. Şimdi Erzurum Kongresi. Kaçta başladık biz? Wow. Haftaya. Biraz sonra geri sayım başlar. Vallahi yetişmez. Haftaya Erzurum, Sivas. Saat 12 oldu lan. Oğlanı yatıracak. Hem Erzurum'u şimdi anlatırım bak Sivas kalır. Erzurum'la Sivas birbirini tamamlayan. Onun için haftaya anlatak tertemiz olur. He, ben yatırayım. Hadi Allah'a emanet ol. Ha bak 10 dakikayı başlattı bile. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bu anlattıklarımı güzelce bir not halinde, olay örgüsü halinde notunuzu çıkartın, kenara koyun abi. Tamam. Ben teşekkür ederim hepinize. Sizin de işiniz rast gelsin uşak. Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlarınız olsun.